Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah çok iyisinizdir. Her zamanki gibi. Ben bütün enerjimle, bütün güzel dileklerimle bugünkü kahvemi içtim ve kapattım. Hangi burç için? Başak burçları için. Bakalım sizi bekleyen neler var sevgili Başaklar? Ekim ayı genel fal yorumunuza bakacağız. İnşallah çok güzel şeyler çıkmıştır. Ümit ediyorum ki her şey de gönlünüzce olur. Bütün burçlara aynı dileklerde bulunuyorum. Her şeyin hayırlısı diliyorum hakkınızda. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden Başak burçlarına bakmaya başlayalım. Oh, sıkıntınız çıktı. Bakar mısınız Allah aşkına? Sıkıntınızı attık. Bu fincanımızın içi anladığım kadarıyla Başak burçları bu Ekim'de bir ferahlamaya girecek diye düşünüyorum. Sevgili Başaklar. Ve her şey de net çıkmış. Evet. İçinizi sıkan, burgu burgu olmuş o kalbiniz artık bu ayda birazcık ferahlayacak sevgili Başak Burçları. Ve o kadar çok sık ikili görüşmeleriniz var ki şimdi size hemen böyle ay şunu kesin göstermem lazım size. Hadi şu ilk yok göstereceğim onu ya. Bakar mısınız atın üstüne binen kişiye? At bakın. Şaha kalkmış ve doğru size doğru koştura koştura geliyor. O kadar net çıkmış ki. Çok güzel, uzun bir yoldan. Ya uzun bir yol dediğim böyle saatlerce 24 saat değil. Uzun bir yol. Normal yani 5 dakikalık bir yol değil. Uzun bir yoldan gelecek olan sevdiğiniz bir kişi var. Size atına binmiş koştura koştura geliyor bu ayda. Aşk olarak bir ferahlamaya giriyorsunuz. Sağlık olarak bir ferahlamaya giriyorsunuz. Maddi olarak sıkıntılarınız bir nebze olsun azalacak fakat bitmeyecek sevgili Başak Burçları. Ama burası çok güzel. Ama bakın şöyle bir şey var. Siz o kişiyi bekliyorsunuz ama sizin arkanızdan bir kişi sizi geriye çekmeye çalışıyor. Sanki böyle bir ceket giymişsiniz ya da bir hırka. O hırkanın ucundan tutmuş sizi geriye doğru. Onunla kavuşmanıza engel olmak istiyor. Bu engel olacak kişi sizin arkanızda olan birisi. Sizin etrafınızdan, karşı taraftan değil, sizin etrafınızdan birisi. Resmen ceketinizden tutmuş. Aman olmasın ha ne diyorsa hepsini yerine getiriyor bu kişi. Yani sizin bu kişiyle görüşmenizi engellemeye çalışıyor. Sizin ona kavuşmanızı engellemeye çalışıyor. Ama o kadar yakın ki kavuşmanız engel olamayacak. Engel olamayacak arkadaşlarım. İçiniz rahat olsun. Ve orası gerçekten çok net, net çıkmış ve ilk defa da bu şekilde net bir at üstünde de bir kişi görüyorum. Çok güzel çıkmış.
Sevgili Başaklar, bir kişi canınızı sıkmış, o kişiyi ayağınızın altına alıp ezmek istemişsiniz, çiğnemek istemişsiniz. Sanki bütün sıkıntılarınızın, bütün her şeyinizin sebebi olarak o kişiyi görüyorsunuz. Fakat o kişi sadece dilinde var, sözcüklerinde var. Bir eylem yapamıyor, bir eylemi gerçekleştiremiyor. Tamamen sözünde, lafında. Sözü de lafı da sizi bu kadar üzmemesi gerekiyor. Çünkü bir eylemi yok bu kişinin size karşı. Ama siz o kişiyi ayağınızın altında ezmek istiyorsunuz. Çünkü konuştuğu şeyler artık sizin bu son günlerde sabrınızın taştığını düşünürsek, o da üstüne geldiyse bir patlama noktası yaşayacaksınız bu kişiyle ilgili. Ve etrafınızda bu kişi yakında birisi, uzak birisi değil. Kuzeniniz olabilir, yeğeniniz olabilir. Ne kadar yakın olursa olsun ama bir sıkıntı var aranızda sevgili Başak Burçları. Şöyle baktığımız zaman evet, aslında böyle içinizi kemiren o kurt nedir? İçinizi kemiren böyle o elmanın içine girmiş de sanki kalbinizi o kurt orayı kemiriyormuş gibi. Yani sizin merak ettiğiniz şey, o kuşkulandığınız şey nedir? Çok kuşku var içinizde. Özellikle bir kişiye karşı. Şu anda ne yapıyor? Beni aldatıyor mu? Ya da yanında kim var? Beni arkadaşlarına anlatıyor mu? Ya da beni seviyor mu? İçi içinizi yiyor. İçi içinizi yiyor. Hele ki telefonla aldığınız bir bildirim sizi çılgına çeviriyor. Mesela atıyorum arkadaşlarıyla bir yerde eğleniyor ama siz yanında yoksunuz. Orada içiniz içinizi yiyor. O kurt kemiriyor artık içinizi. Bu huyunuzdan vazgeçmezseniz bu ayda karşınızdaki insanla aranızda bir tartışma olacak ve kısa bir ayrılık yaşayacaksınız. Aranıza bu kısa ayrılıktan sonra bir soğukluk girebilir. Lütfen buna dikkat edin sevgili Başak Burçları. Eğer dikkat ederseniz her şey olması gerektiği gibi olur zaten. Ama güzel haberler de gelmiyor değil, size gelecek. Güzel haberleriniz de gelecek. En önemlisi beklediğiniz kişi gelecek. Ata binmiş. Sizi her ne kadar da arkanızdan birisi engellemiş, engellemeye çalışsa da elinde sonunda başaramayacak zaten. O sıkıntıları atlatacaksınız. Fakat burada sizin annenizi babanızı görüyorum. Bir konuda kesinlikle sizi onaylamayacaklar. Öyle bir karar alacaksınız ki bu ayda. Yani aklınıza gelen bütün konular genel konular olabilir. Sizi o konuda kesinlikle desteklemeyecekler ve karşı çıkıyorlar. Siz öyle bir karar almanın noktasına geleceksiniz ki ve bu noktaya da sizi onlar getirecekler. Onlar getirdikleri için size o konuda kesinlikle onay vermiyorlar, karşı çıkıyorlar.
Ama siz aklınıza koymuşsunuz bu şeyi. Ya olacak ya olacak diyorsunuz. Başka çaresi yok diyorsunuz sevgili Başak Burçları. Ama genele baktığımız zaman var ya, o kadar temiz çıkmış ki içi. Her şey net çıkmış. En önemlisi onu gördüm ya. Çok güzeldi ve ilk defa bu kadar net bir at ve üstünde bir kişiyi gördüm. O kadar yıllardan beri bakıyorum. Gayet de güzeldi. Hadi bakalım sıkıntınız ne olacak? Nereye kadar gidecek? Evet. Şu tabağımızın içi. Hanenizin, şu anda annenizin babanızın evinde bir sıkıntı görüyorum. Siz de hala şu anda orada yaşıyor olabilirsiniz. Onunla ilgili düşünceleriniz var. O hanenin içiyle ilgili, evinizle oturduğu, annenizin babanızın oturduğu evle ilgili bir sıkıntı çıkabilir bu ayda. Buna çok dikkat edin. Satılmak istenebilir. Eğer kiracıysanız o evden çıkmanızı isteyebilirler. Maddi ile ilgili bir şey zannetmiyorum ama o evin satılması ile ilgili bir şey olabilir. Sevgili arkadaşlarım, sevgili Başak Burçları. Fakat bunu iki kişi karşılıklı konuşarak yarım ay doğuyor, halletmeye çalışıyorsunuz ve büyük bir ihtimalle de halledeceksiniz. Bu ayda ev sorunları, eviniz, oturduğunuz evinizle ilgili sıkıntılarınız çıkmış. Evliyseniz sizin kendi evinizle ilgili de olabilir sevgili Başak Burçları. Fakat dışarıda bir tane ceylan. Bu ceylan yolunu kaybetmiş. Bir fiil geziyor. Tek başına gezmeye devam ediyor. Yalnız olan arkadaşlarım, sevindirici bir haberiniz ve onunla birlikte gözyaşınız var sevgili Başak Burçları. Yalnızsanız eğer, bakın piknik alanında bir, eğer yaşadığınız yer denize, sahil kenarına yakınsa orada iki, eğer bunlardan uzak ise bir restoranda yemek yediğiniz bir ortamda bir kişiyle karşılaşabilirsiniz. Bu kişi sizin ruh eşiniz olabilir. Hayatınızın eşi olabilir. Evleneceğiniz kişi de olabilir. Tabii ki bu ortamı iyi değerlendirirseniz sevgili Başak Burçları, yalnız olan arkadaşlarım. Erkek takipçilerim kadınlara göre daha cesaretliler. Kadınlar daha bir çekingen. Yani böyle bir olayla karşılaştıkları zaman eminim sadece bakışabilirler. Başka bir şey yapacaklarını düşünmüyorum. Ama erkekler daha bir kuvvetli, daha bir cesaretliler. Onlar hemen koştura koştura o adımı atacaklar diye düşünüyorum. Kaçırmamak adına. Ve kaçırılmayacak da bir durum zaten. Sevgili Başak Burçları, öyle söyleyeyim. Şöyle baktığımız zaman Vallahi arkadaşlar burada T harfi, yanında da U harfi çıkmış. U ya da T harfi. Bir telefon haberiniz var bu kişiden. Hemen bu Ekim'in ilk haftasında. Belki bu kişi uzakta oturuyor olabilir. Sizi uzakta bir yerde. Ondan bir telefon haberiniz var. Böyle yüreğinize su serpiliyor resmen. Sanki o haberi bekliyormuşsunuz da nice zamandan beri gelmiyormuş gibi. Elinde sonunda bu haber size gelecek, ulaşacak, telefon haberiyle gelecek ve ondan sonra küçük kısa bir yolunuz var. O da telefonda konuştuklarınızı başka birisine anlatıyorsunuz. O karşınızdaki kişi bayraklı bir kapıda çalışıyor, devlet kapısında çalışıyor. Bir avukat olabilir, bir doktor olabilir ya da bir öğretmen olabilir. Bunlarla ilgili devlet kapısında çalışan her kim varsa meslek sahibi, hemen o haberi aldıktan sonra o kişiyle konuşmaya gidiyorsunuz. Ben büyük bir ihtimal avukat diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Belki bir anlaşma, karşı tarafla bir anlaşma sağlanabilir. Bununla ilgili avukatınızla görüşüyor olabilirsiniz ya da karşı tarafın avukatıyla bir avukat olabilir. Ben böyle gördüm arkadaşlarım. Böyle hissettim. Hepinizi şimdilik öpüyorum sevgili Başaklar ama her şeyiniz net çıkmış, olağan çıkmış. Bence bu ayda her şeye hazırlıklı olun. Olumlu olarak, güzel olarak tabii ki. Hepinizi seviyorum. Sevgilerimi sunuyorum arkadaşlarım. Arka arkaya fallarımızı da burçlarımızı da atmaya devam diyorum. Durmak yok diyorum. Hepinizi öpüyorum. İyi ki varsınız. Lütfen videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlarım. Düşünceleriniz benim için her zaman çok önemli. Zil sesinizi açık tutup abone olursanız videolarımdan anında haberdar olmuş olacaksınız. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.